Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Güzel bir akşam.
Biz de iyiyiz, teşekkürler.
Şahaneyiz. Çok teşekkürler.
Güzel bir akşam
Çok, çok önemli bir akşam, çok güzel bir akşam. Ülkemiz için de bence çok değerli bir akşam. O yüzden mutluyuz.
Şu sağdaki mikrofonu biraz indirebilir misin?
Mutluyuz.
Ver bana baba. Hemen günün anlam ve önemi, siz ev sahibisiniz diyelim. Neler söyleyeceksiniz? Dünya starı birini ağırlıyorsunuz.
Evet, yani öncelikle Golden Globes biliyorsunuz dünyada çok çok önemli e, bir tören ve Sharon Stone e, müthiş bir ikon. Ona bu akşam ödül vereceğiz. Ve Golden Globe ilk defa e, Amerika sınırlarından çıkıp başka bir yerde ödül veriyor ve bunların ilki şu an Türkiye'de yapılıyor.
Türkiye olmuş.
Bundan sonraki senelerde artık başka ülkelerde devam ediyor olacak. E, çok aşırı mutluyuz, heyecanlıyız. Ee, Barbaros Tapan, çok sevgili Barbaros Tapan olmasaydı böyle bir organizasyon olmazdı.
Evet.
Kendisi bir Golden Globe üyesi olduğu için e, aynen çok uğraştı.
Ve çok uğraştı.
E, ve bizleri de bunun içerisine dahil ettiği için gerçekten ona teşekkür ediyoruz. E, keyfimiz çok yerinde.
Güzel bir gece olacak.
Dinlenebildik mi? Sizin de artık yeni bir proje var. Melis Hanım'la neler söyleyeceksiniz?
Evet ya, devam ediyor. İyi, iyi, iyi devam ediyor. İşte böyle bir fırsat bulduk. Arada bunu da yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Güzel gidiyor ama çok güzel gidiyor. Çok güzel.
Sizin de bir yandan.
Instagram'ın kapatılması ile ilgili ne diyeceksiniz?
Biz e, şu anda Şampiyonlar filmini çektik.
Evet.
E, çok daha yakın bir zamanda çektik, yeni bitirdik. E, şimdi önümüzde başka bir proje daha olacak.
Instagram'ın
E, onun için de ufaktan gün sayıyorum ben de.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öyle.
Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.